Start verildi ve yarış başladı. Çıkışta 2 numaralı Prenses Zülal rakiplerinin 1,5 boy kadar gerisinde kaldı. Yine 16 numaralı Powerful Master'da 3 boy kadar gecikti. Liderliği ise 6 numaralı Power Smell aldı. 1-1,5 boy fark yaptı. İkinciliğe 1 numaralı Angel of Honor girerken yarım boy kadar gerisinde dışta 10 numaralı War Leader üçüncülükte. Ondan 1 boy geride dışta 2 numaralı Prenses Zülal var. Yanında 11 numaralı Captain Angel iç kulvarda yer tutan safkansa 4 numaralı Iron Crush oldu. Yarım boy kadar geride. Ortada da 8 numaralı Madman sırasıyla safkanlar son 800 metreye yaklaşıyor. 1 numaralı Angel of Honor şimdi öne geçti ve 3 boy fark yaptı. İkincilikte 6 numaralı Power Smell var. 2 boy kadar gerisinde 10 numaralı War Leader üçüncülükte. 1,5 boy geride iç kulvarda 8 numaralı Madman dışında 2 numaralı Prenses Zülal 2 boy geride iç kulvarda 3 numaralı El Profesor dışında 11 numaralı Captain Angel 1,5 boy kadar geride. Dışta izlediğim safkansa 9 numaralı Demir Hanstar. 1 numaralı Angel of Honor düzlüğe 4 boy fark yaparak önde çıktı. İkincilikte 6 numaralı Power Smell var. Ondan 2 boy kadar geride 10 numaralı War Leader dışında 8 numaralı Madman, Madman'ın dışında da 3 numaralı El Profesor sırasıyla safkanlar son 400 metreye giriyor. 1 numaralı Angel of Honor liderliğini sürdürürken ortadan 8 numaralı Madman dışından da 3 numaralı El Profesor atağa kalktılar. Son 200 metreye girilmek üzere ortada 8 numaralı Madman dışında 3 numaralı El Profesor rakiplerinden ayrılıp birincilik mücadelesine tutuştular. Son 50 metre içeride 8 numaralı Madman dışında El Profesor son 20. El Profesor ve Madman beraber geçiyor fotoyu. 12 numaralı Unicorn 3. 15 numaralı Entravista 4. 6 numaralı Power Smell'de yarışı 5. bitirdi. Dıştaki 3 numaralı El Profesor mu, içindeki 8 numaralı Madman mi kazandı? Karar varış hakemlerine kaldı.